Herkese merhaba, ben Onur. Dip akıntılarından büyük köpek balığı saldırılarına dünyanın en tehlikeli plajlarını sizler için derledim. Umarım bu plajlardan birine gitmeye cesaret edemezsin. Hadi videomuza geçelim. İlk bakışta bu adanın plajları gözüne mükemmel görünüyor olabilir. Her güzelin bir kusuru var demiş atalarımız. Bu güzel adanın sahillerinin de bir kusuru var tabii ki. Hem de sizi acılar içinde bırakabilecek bir kusur. Suyun içerisinde oldukça zehirli deniz anaları bulunmakta. Deniz anası sizleri korkutmadıysa bu sularda oldukça çok köpek balığı dolaşmakta. Suları durgun olsa da suya girmeye cesaret edebilecek misin? Peki gelelim kumsala. Kumsalı bir süreliğine güvenli olabilir. Kumsalda çokça yılan ve saldırgan kuş türü de bulunmaktaymış. Meksika'da bulunan bu sahil oldukça güzel görünüyor değil mi? Ölüler plajı olarak da biliniyor. Bu sahilin sularının dibinde garip güçlü akıntılar var. Bu akıntılar binlerce insanın ölümüne yol açmış. Bazıları bulunamamış bile. Yılda oldukça kişinin boğulduğu bu sahilin sularının güzel olduğu söyleniyor. Yine de karar sizin tabii. Hindistan'ın Mumbai yakınlarındaki bu sahil gerçekten devasa büyüklükte. Ülkenin en popüler plajlarından birisi. Bu sizin için bir nimet hem de bir lanet olabilir. Bu yer dünyanın en kirli kumsallarından birisi. Kumsalda gezerken bile ayağınıza keskin bir şeyin batıp yaralanmanız olası. Bu kadar kirli olmasına rağmen oldukça kalabalık. Hindistan'ın kalabalık ve biraz pis bir ülke olduğunu ele alırsak yolunuz buraya düşerse suya girmemeye bakın derim. Bu sahilde oldukça güzel görünüyor. Bu yerde yüzerken dikkatli olmanız gerekiyor. Nedeni ne deniz anası ne de bir köpek balığı. Bu sularda garip bir akıntı bulunmakta. Bu girdap sizi denizin dibine değil içine doğru çekiyor. Kıyıdan uzak başlayan büyük dalgalara çekiyor ve boğulmanızı sağlıyor. Kıyıda bir sürü uyarı tabelası olsa da insanlar bu uyarılara aldırış etmiyor. İyi bir yüzücü olsanız da bu sahilden uzak durun. Ne olur ne olmaz. Bu sahil Hawaii'de bulunan güzel bir yer. Tek kusuru bir volkanın yanında bulunması. Bu plajın kumları bu nedenle siyahtır. Volkanik dumanlar ve kül bu plajda insanı oldukça rahatsız ediyor. Çocuklar, bebekler ve yaşlı ziyaretçiler mutlaka maske takmalı ve bir de sıcak lav okyanusa girdiğinde o bölgede yüzmekten kaçınılması en iyisi. Bu listede Birleşik Krallığı görmeyi beklemiyordunuz sanırım. Evet, dünyanın en tehlikeli sahillerinden birine sahipler. Bunun nedeni sadece üzerinde gezdiğiniz kum. Sizi canlı canlı içine çekmeye bekleyen bir tehlike. Bu kumsal bataklık kumuyla kaplıymış. Seni filmlerdeki gibi ölümüne batırmayacak olsa da yine de dikkatli olmanız gerekiyor. Bu videoda bazı tehlikeli sahilleri ele aldık. Video önerileriniz olursa yorumlarda bana belirtmekten çekinmeyin. Belki bir sonraki video senin belirlediğin konuyla alakalı olur, kim bilir. Videonun sonuna geldik gibi görünüyor. Diğer videolarımı da izlemeyi unutma. Şimdi karşına çıkacak. Tıkla ve izle. Görüşürüz.